Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. T Y T kampımıza devam ediyoruz. Bugün yeni bir üniteye başlayacağız arkadaşlar. Ünitemiz canlılar dünyası ya da diğer adıyla canlıların sınıflandırılması. Önce canlıların sınıflandırılmasına bir giriş yapacağız. Daha sonra sınıflandırmada kullanılan temel kategorilere bakacağız. Türden aleme doğru. Ee, ve daha sonra da ikili adlandırma dediğimiz adlandırma yöntemiyle bugünkü videomuzu tamamlayacağız. Canlı alemlerini incelemek ise bundan sonraki videolarımızın konusu olacak. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa başlıyorum. Evet, canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması dedik arkadaşlar. Sınıflandırma nedir peki? Sınıflandırma, bakın hemen tanımlamasını yapmışız. Canlıların belirli benzer özelliklerine göre gruplandırılması değil mi? Buna sınıflandırma ya da sistematik diyoruz. Canlıların sınıflandırılmasıyla uğraşan biyolojinin alt bilim dalı ise taksonomi olarak adlandırılıyor. Genellikle bu taksonomi, sınıflandırma ya da sistematik birbirinin yerine de kullanılıyor arkadaşlar. Peki canlıların sınıflandırılması neden önemli? Özellikle yazılılarda bu soru daha çok karşımıza çıkıyor. Bunu da şöyle açıklamışız bakın. Yeryüzünde yaşayan milyonlarca canlı türünü ayrı ayrı incelemek imkansız. Eğer sınıflandırma olmasaydı canlıları incelemek ve onlarla ilgili bilgilere ulaşmak çok zor olurdu. Sınıflandırma canlıların ait olduğu grup özelliğinden faydalanarak bu canlılara ait temel özellikleri bilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Tamam. Yani burada basitçe şöyle düşünebiliriz. Örneğimiz şu. Şimdi bir markete girdiğinizde örneğin abur cubur atıştırmalık bir şeyler alacaksınız değil mi? Bu atıştırmalıkların bulunduğu rafın yeri belli değil mi? Yani onu bulduğunuz zaman orada bütün atıştırmalıkları buluyorsunuz. Ya da diyelim ki market reyonu, işte sebze meyve alacaksınız. O zaman ne yapıyorsunuz? Market reyonuna gidiyorsunuz. Orada arıyorsunuz. Yani gidip temizlik maddelerinin olduğu yerde örneğin domates aramıyorsunuz değil mi? İşte bakın sınıflandırmada da aynı şey geçerli. Biz canlıları belli özelliklere göre gruplandırıyoruz ki bu canlılarla ilgili çalışmalar yaptığımızda daha önceden elde edilmiş bilgilere ulaşmamız, o bilgileri kullanmamız kolay olsun diye arkadaşlar. Şimdi tarihte canlıların sınıflandırılmasını ilk olarak Aristo yapıyor bakın milattan önce üç yüzlü yıllarda. Fakat Aristo tarafından yapılan bu ilk sınıflandırma ampirik sınıflandırma. Bunu biz bugün kullanmıyoruz. Şimdi zaten ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız bunları. Günümüzde geçerli olan sınıflandırma var. Buna biz filogenetik sınıflandırma diyoruz arkadaşlar. Yani doğal sınıflandırma. Bakın demek ki Aristo'nun yaptığı yapay sınıflandırma ya da suni, ampirik sınıflandırma, ama bugün kullandığımız akrabalık ilişkilerine dayalı olarak, evrimsel akrabalık ilişkilerine dayalı olarak ortaya koyduğumuz sınıflandırma metodu doğal, yani filogenetik sınıflandırma. Bunu da ilk yapan bilim insanının adını burada ders kitabımız da anıyor. Biz de anmış olalım. John Ray arkadaşlar.
Evet, bugün kullandığımız doğal sınıflandırmada İsveçli botanikli Carl Linne tarafından arkadaşlar geliştiriliyor. Dikkat, Carl Linne özellikle önemli. Biraz sonra ikili adlandırmadan bahsederken yine e, Carl Linne'nin ismini zikredeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu e, yapay sınıflandırma ve doğal sınıflandırmayı hemen bir inceleyelim. Ampirik yani yapay sınıflandırmanın özellikleriyle başlayalım. Aristo tarafından yapılan ampirik sınıflandırmada canlıların, bakın neye dikkat edilmiş? Canlıların yaşadıkları ortama, dış görünüşlerine ve analog organ benzerliklerine bakılmış. Yani bu üç şey dikkate alınmış. Canlıların yaşadığı ortam, canlıların dış görünüşü ve analog organlarının benzerliği. Şimdi biraz açalım bunu. Aristo mesela canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak iki gruba ayırmış. Hayvanları ise yaşadığı yere göre karada, denizde ve havada yaşayanlar olarak gruplandırmış. Ya da Aristo'nun öğrencileri bitkileri, bakın burada da neye göre? Dış görünüşlerine göre otlar, çalılar, ağaçlar olarak gruplandırmış sevgili arkadaşlar. Tamam, yaşadıkları ortam ve dış görünüşleri. Peki analog organ nedir arkadaşlar? Şimdi dikkat, analog organ bugün kullanmadığımız sınıflandırmaya, yani ampirik sınıflandırmaya ait. Neden ampirik sınıflandırmayı günümüzde kullanmıyoruz? Daha çok gözleme dayalı olan bu sınıflandırma birçok hata barındırıyor ve günümüzde kullanılmıyor dedik değil mi? Analog organla devam edelim. Kökenleri farklı, yani farklı embriyonik tabakalardan, farklı embriyonik hücrelerden gelişiyor. Kökeni farklı fakat görevi aynı. Bakın mesela yarasanın kanadı ve kelebeğin kanadı arkadaşlar. Bunlardan yarasa omurgalı, kelebek omurgasız, yani iki farklı şubede, çok farklı gruplarda yer alıyorlar. Evet, hayvan olabilir ikisi de. Ancak yarasanın kanadı da kelebeğin kanadı da uçmaya yarıyor. Görevi, bak buraya dikkat et, görevi aynı ama yarasanın kanadının köken aldığı embriyonik tabakalarla kelebeğin kanadının görev aldığı embriyonik tabakalar birbirinden farklı. Bakın yarasanın kanadında şurada kemikler var değil mi arkadaşlar? Kemikler zarlarla birbirine bağlanmış. Halbuki sineğin kanadına baktığımızda daha zarsı. Burada kemiksi yapılardan filan bahsedemiyorum. Dolayısıyla yarasanın kanadıyla sineğin kanadı neymiş arkadaşlar? Bunlar analog organ, yani kökenleri farklı ama görevleri aynı. Burada bir sürü hayvan verip işte birinin kolu, birinin bacağı, birinin yüzgeci diyecek. Orada şuna dikkat et. Canlı omurgalıysa Yani iki canlı da omurgalıysa o zaman analog organ olmaz. Ama biri omurgalı biri omurgasıysa o zaman bunlar analog organ olacak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde basitçe aklımızda tutabiliriz. Şimdi gelelim filogenetik yani doğal sınıflandırmaya. Günümüzde kullanılan bilimsel sınıflandırma. Peki filogenetik sınıflandırmada biz neyi kullanıyoruz? Homolog organ benzerlikleri, bakın bu sefer analog organlar değil, homolog organlar kullanılıyor. Hücre sayısı ve yapısı, yani tek hücreli, çok hücreli, prokaryot, ökaryot gibi D N A ve gen benzerlikleri, protein benzerlikleri, embriyonik gelişim benzerlikleri, fizyolojik ve anatomik benzerlikler, vücut simetrisi, hatta azotlu boşaltım atıkları, işte üre mi, amonyak mı, ürik asit mi gibi. Bakın gördüğünüz gibi burada çok sayıda daha ayrıntılı, hatta genellikle işte D N A nükleotit dizilimleri, R N A nükleotit dizilimleri, gen benzerlikleri, protein benzerlikleri gibi daha genetik, daha mikroskobik özellikler dikkate alınıyor arkadaşlar. Yine bakın başka neler varmış? Beslenme tipleri, vücut yapısı ve iskelet yapısı da yine e, doğal sınıflandırmada dikkate alınıyor. Peki e, analog organ yerine burada doğal sınıflandırmada ne var dedik? Homolog organların varlığı ve benzerliği kullanılıyordu. Homolog organ nedir? Bu sefer kökenleri farklı değil. Bak bu sefer kökenleri aynı, yani aynı embriyonik tabakalardan, evrimsel daha doğrusu embriyonik gelişimde aynı embriyonik tabakalardan köken alan, görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bak dikkat et, analog organda köken farklı. O yüzden onu akrabalıkta bugünkü doğal sınıflandırmada kullanıyorum. Halbuki homolog organlarda aynı kökenden gelen organlardan bahsediyorum. Görevleri aynı ya da farklı olabilir. Bakın insanın kolu, yarasanın kanadı, kedinin bacağı, balinanın yüzgeci arkadaşlar. Bunların hepsi bak dikkat et, hem omurgalı hem saydığım canlılar hep memeli değil mi arkadaşlar? O yüzden daha yakın akraba. Omurgalıysa hepsi ya da hepsi memeli ise o zaman bu organları, verilen organları hemen homolog organ diye alabilirsin. Bak analog organa bir örnek vereyim. Mesela ağacın kabuğu ile kaplumbağanın kabuğu, ikisi de kabuk. Değil mi? İkisi de kabuk yani, ama bak biri bitki kabuğu, biri hayvan kabuğu, o kadar birbiriyle e, uzak ilişkili. Dolayısıyla o analog. Ama bak burada insanın koluyla yarasanın kanadı, ikisi de omurgalı, hatta ikisi de memeli. Dolayısıyla burada homoloji, yani homolog organ söz konusu. Bakın burada da aslanın bacağı, balinanın yüzgeci, atın bacağı, insanın kolu, yarasanın kanadı gösterilmiş.
Burada aslında yüzgeç, kemik, şey yüzgeç, bacak filan gibi yapılardan ziyade bilimsel kaynaklarda aslında homolog organ olarak buradaki kemikler veriliyor arkadaşlar. Yani bakın basitçe aslanın bacağıyla insanın koluna bakalım. Bak şurada bir kemik var. Şurada da bir kemik var değil mi? Bak bunlar aynı embriyonik tabakadan köken alıyorlar. İkincisi burada bak. Burada diğer ikinciyi görüyorsun. Şurada bir bilek bölümünde üçüncü bir kemik grubu var. Şurada da dördüncü bir kemik grubu var. Gördünüz mü? Bu kemikler birbirinin homoloğu arkadaşlar. Evet, doğal sınıflandırmanın temeli homolog organ ve kalıtsal benzerliklerdir. Bunu zaten anlattım. Yine testlerde sık sık karşımıza geliyor. Sınıflandırmada kromozom sayısı dikkate alınmıyor. Neden? Çünkü kromozom sayısı aynı olan farklı türler mevcut doğada. Mesela insanla moli balığının kromozom sayısı aynı, kırk altı. Dolayısıyla sadece kromozom sayısına bakarak iki canlının aynı tür olduğunu söyleyemem. Ama şunu söyleyebilirim. Bir türe ait canlılar bazı istisnalar hariç aynı türün sağlıklı bireyleri çoğunlukla kromozom sayıları aynıdır değil mi? Yani insan dediğimde kromozomal hastalıkları dışarıda bırakırsam insanlarda kırk altı kromozom var değil mi hepsinde? Ama kırk altı kromozomlu bir canlı insan mı moli balığı mı onu bilemiyorum şu an. kırk altı kromozomdan bahsediyorum sadece. Bakın tavşan munçağı, sabıl antigobu, kurt bağrı bitkisinde de yine tıpkı insan ve moli balığı gibi kırk altı kromozom var. O nedenle kromozom sayısını doğrudan dikkate alamıyorum. Şimdi gelelim sınıflandırmada kullandığımız kategorilere. Bu kategoriler türden aleme doğru arkadaşlar. Belirli bir düzene göre sıralanmış, belirli özellikler taşıyan ve buna göre adlandırılan sınıflandırma birimlerine ne diyoruz? Kategori diyoruz. Küçükten büyüğe doğru tür, cins, aile yani familya, takım, sınıf, şube ve alem olmak üzere yedi tane arkadaşlar bunlar. Bakın burada da görüyorsunuz. E, bazen bu piramit tam tersi de çevrilebilir. Burada yukarıdan aşağı ya da aşağıdan küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem. Bunun bir kodlaması var baş harflerle gelen. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Aile yerine burada neyi kullanıyoruz ama? Familyayı değil mi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. E, aile yerine familya, aynı şey zaten Türkçesi ve Latincesi arkadaşlar. Bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Şimdi notumuz önemli çünkü, çünkü testlerde sorulan bir kazanım bu. Herhangi bir sınıflandırma biriminde birlikte yer alan iki canlı Diğer üst sınıflandırma birimlerinin tümünde birlikte yer alır. Mesela aynı takımda yer alıyorsa iki tane canlımız var, takımları aynı değil mi? Peki takımın üstünde ne var? Sınıf, şube, alemi. Ha, bu iki canlının sınıfı, şubesi, alemi de aynı. Yani şöyle düşünün, siz arkadaşınla diyelim ki sen aynı e, mahallede oturuyorsun. Şimdi ikiniz adresinizi yazarken mahalleniz aynıysa oturduğunuz ilçe aynı mı? Aynı. Oturduğunuz il aynı mı? Aynı. Oturduğunuz e, ülke aynı mı? Aynı değil mi? Ama aynı mahallede yaşıyorsanız alttaki kategoriler aynı da olabilir, farklı da olabilir. Mesela aynı mahalledesinizdir ama aynı sokakta olmayabilirsiniz. Aynı sokaktasınızdır ama aynı apartmanda olmayabilirsiniz değil mi böyle? Yani dolayısıyla iki canlı bir sınıflandırma biriminde birlikte yer alıyorsa üstteki ama alttaki değil, üstteki sınıflandırma birimlerinde de kesinlikle birlikte yer alır arkadaşlar. Evet. Bu da yine testlerde sorgulanan bir bilgi. Canlıların embriyonik gelişimleri sırasında önce genel özellikleri sonra daha özele doğru iniyor. Yani genelden özele doğru. Mesela önce şube özellikleri ortaya çıkar. En son tür özellikleri. Çünkü tür özellikleri çok daha ayrıntılı, çok daha spesifiktir. Yani önce genel özellikler, önce şube. Mesela hayvanlar, hayvanlardan bahsediyorum. Diyelim ki iki tane canlımız var, ikisi de omurgalı değil mi? Ama farklı türler. Önce omurgalılar şubesindeki genel özellikler ortaya çıkar. Yavaş yavaş türe doğru farklılaşmalar ortaya çıkar. Şimdi sevgili arkadaşlar, geldik çok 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 önemli bir bölüme. En çok testlerde sınıflandırma ile ilgili soru gelen yerlerden bir tanesi türden aleme ya da alemden türe doğru gidildikçe hangi özelliklerde ne tür değişimler oluyor? Mesela şuna bakalım. Alemden türe doğru iniyorum. Bak büyükten küçüğe, genişten dara doğru. Protein benzerliği artıyor. Niye? Çünkü aynı türün bireyleri arasında protein benzerliği çok yüksek. Alemde bu daha düşük. O yüzden türden aleme do- pardon alemden türe doğru protein benzerliği artıyor. Akrabalık türe doğru artıyor. Ortak gen sayısı tür içinde daha fazla. Birey sayısı azalıyor ama niye? Çünkü alemde çok fazla canlı var. Türde bir grup var sadece. Mesela hayvanlar alemi dediğim zaman bütün hayvanlardan bahsediyorum. Ama diyelim ki ev kedisi dediğim zaman değil mi? Burada ya da e, ne diyelim işte su kaplumbağası dediğim zaman burada çok daha küçük bir gruptan bahsediyorum. O yüzden birey sayısı alemde daha fazla. Çeşitlilik tabii ki alemde fazla, türe doğru azalıyor. Bak türden aleme doğru da tam tersi protein benzerliği azalır, akrabalık azalır, ortak gen sayısı azalır, birey sayısı artıyor, çeşitlilik artıyor. Burası önemli, mutlaka ezbere bileceğiz.
Gelelim iki, ikili adlandırmaya. Carl Linne bunu ilk defa Systema Natura denilen, yani doğanın düzeni adını verdiği kitapta iki tane temel nitelikle ortaya koymuş ikili adlandırmanın özelliklerini. Buna binomial nomenklatür deniyor arkadaşlar. Türkçesi ikili adlandırma. Linne diyor ki canlılar türden aleme doğru sıralanan hiyerarşik bir sınıflandırma içinde incelenirler ve her canlı iki kelimeden oluşan bir isimle adlandırılır ve Linne sınıflandırmanın temeline de tür kavramını soruyor. ÖSYM'de birkaç defa tür kavramını sordu. O yüzden tanımına bakalım. Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip ve çok daha önemlisi kendi aralarında çiftleştiklerinde verimli, yani kısır olmayan yavrular oluşturması lazım. Yani iki tane canlımız var, dişi erkek. Aynı tür mü? Çiftleşebiliyor mu? Buna bakacağız. Çiftleşti, yetmiyor. Yavruları oldu, yetmiyor. Yavrularının da kısır olmaması lazım. Yani bunu e, bazen soy ağaçlarıyla soruyorlar. Mesela dişi ve erkek şu an çiftleşebiliyor değil mi? İki aynı tür mü bu ikisi bilmiyorum. Peki yavruları oldu. Aa, ama yine kesin bir şey söyleyemem. Niye kısır mı diye mi bilmiyorum. Ama bu yavrusu da çiftleşip yavru doğurduysa ben o zaman şu an şu iki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tamam. Evet, ikili adlandırma, gelelim buna. Şimdi ikili adlandırma nasıl yapılıyor? Bakın burada iki kelime, tür adı iki kelimeden oluşuyor. Birinci kelimemiz cins adını oluştururken ikinci kelime tanımlayıcı ad. Bunu sıfat gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Felis leo dediğimde bu bir tür. Felis cinsine ait Felis leo türü. Ya da bakın yine Felis cinsine ait Felis tigris. Yani e, iki tane türün akrabalık derecelerine bakarken neye bakacağız? Birinci kelimeye bakacağız arkadaşlar. İkinci kelimenin aynı olması bir şey ifade etmiyor akrabalık anlamında. Yani şöyle düşün. Kara dut ve kara çam. İkisi de kara ama biri dut biri çam değil mi? O yüzden neye bakıyoruz? Birinci kelimeye bak, yine Felis domesticus değil mi? Yani bunlar Felis cinsine ait bir, iki, üç. Felis leo, Felis tigris ve Felis domesticus üç farklı tür. Evet, iki türün cins adlarının aynı olması, evet, yakın akraba olduklarının göstergesi. Çünkü cins zaten son derece küçük bir kategori. Cinsleri aynıysa işte Felis tigris ile Felis leo mesela birbirine çok yakın akrabadır. Aynı türün sağlıklı bireylerinin kromozom sayısı genellikle aynıdır ama genellikle her zaman değil. Mesela bar, bal arısı gibi türlerde durum farklı olabiliyor. Bal arılarında hatırlayın erkek arılar e, işçi ve kraliçe arıların, yani dişi arıların yarısı kadar kromozom içeriyordu değil mi? Erkek bal arısı kraliçe ve işçi arıların yarısı kadar kromozoma sahip. Yine testlerde soruluyor. Aynı tür. Arkadaşlar aynı tür ya da aynı popülasyon diyorsa bazen de bunu veriyor. Bak Sorularda popülasyon ifadesini gördüğünde dikkat et. Bazen biz bile okumadan geçiyoruz bunu. Soruyu ona doğru, ona göre cevaplıyoruz. O zaman ne oluyor? Yanlış cevaplamış oluyorsun. Niye? Çünkü popülasyon dediği zaman bir türe ait çok sayıda bireyden bahsediyor. Çünkü popülasyon aynı türün bireylerini oluşturduğu bir topluluktur. Aynı türün bireyleri beslenme, solunum, üreme şekillerinde aynıdır değil mi? Yani insandan bahsediyorsam, Homo sapiens'ten bahsediyorsam beslenme şekli aynı. Omnivor besleniyoruz. Solunum şeklimiz aynı değil mi? Akciğer solunumu yapıyoruz. Bir de yine bu önemli testlerde yine sık soruluyor. Canlıların gelişmişlik düzeyleriyle kromozom sayıları arasında doğrudan bir ilişki yok. Örneğin ilkel bir bitki olan eğrelti otu beş yüz kromozom. Bak, eğrelti otu ilkel bitkidir. Gelişmiş bitki bile değil ama insana, insandan neredeyse on on bir kat daha fazla kromozoma sahip. Demek ki kromozom sayısı fazlaysa tür daha gelişmiştir gibi bir çıkarımda bulunamam. Evet, burada da bakın bu domain kavramı müfredata yeni girdi. Mevcut müfredatta yok, yeni müfredatta var. Yeni müfredat canlıları üç domaine ayırıyor. Yani üst aleme ayırıyor. Prokaryotlar diye bir domain yok. Onun yerine hani biz prokaryot, ökaryot diye ayırıyoruz ya şimdi orada üç domain var. Bakteriler, arkeler, ökaryotlar. Tamam? Bakteriler, arkeler ve ökaryotlar. Biz ama şu an kullandığımız şu anki müfredatta yani iki bin on altı ve iki bin pardon iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi Y K S için kullandığımız müfredatta domain kavramından değil doğrudan alemden başlıyoruz. Bakın mesela burada Canis lupus, kurt arkadaşlar. Bunun sınıflandırmasına bakalım. Canis lupus, Canis cinsine ait, Canidae ailesine ait, Carnivora takımının Mammalia yani memeliler sınıfının Kordalılar şubesinin ve Animalia yani hayvanlar aleminin bir üyesi arkadaşlar. Sınıflandırma bu şekilde. Güzel. Konu anlatımını tamamladık. Hemen sorularla bitirelim. Filogenetik yani doğal sınıflandırmada hangisi kullanılmaz diyor. Homolog organ benzerliği kullanılır. Protein benzerliği, D N A gen benzerliği, vücut simetrisi kullanılıyordu. Ama analog organ benzerliği yapay ampirik sınıflandırmada kullanılır. Evet, bazı canlıların bilimsel adları verilmiş. Felis tigris, Felis leo, Morus alba, Populus alba. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Dört farklı tür Felis tigris, Felis leo, Morus alba, Populus alba. Dört farklı tür doğru. Üç farklı cins var. Felis cinsi, Morus ve Populus. Üç cins, bu ifade doğru.
Morus alba ve Populus alba arasındaki akrabalık Felis tigris ve Felis leo'daki akrabalıktan fazla. Arkadaşlar bakın bunun tanımlayıcı adı aynı bu ikisinin. Bu akraba oldukları anlamına gelmiyor. Çünkü biz neye bakıyorduk? Birinci kelimeye, cins adına. Halbuki bak bunlar Felis cinsine ait değil mi? Felis cinsine ait iki farklı tür. Felis tigris, Felis leo. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki akrabalık daha fazla. Bu ifade yanlış oldu. Morus alba ve Populus alba kendi aralarında verimli döl oluşturabilir diyor. Hayır, oluşturamaz. Neden? Çünkü bunlar aynı tür değiller, farklı türler. Bu ifade de yanlış. Doğruyu sorduğu için yalnız bir. Sınıflandırma birimleri olan türden aleme doğru gidildikçe, evet. Şimdi türden aleme, küçükten büyüğe doğru gidiyorum. Canlı çeşitliliği artar. Ortak gen sayısı türde fazla. O zaman ortak gen sayısı azalır. Homolog organ benzerliği yine azalır. Birey sayısı ama alemde daha fazla. Bana artarı sorduğu için bir ve dört türden aleme doğru. Aynı takımda yer alan iki canlı hangilerinde kesinlikle birlikte? Takımın üstündeki değil mi? Üst sınıflandırma birimlerinde, yani sınıf ve şubede cins ve familya ile ilgili kesin bir şey söyleyemem. Cevap ne oldu? üç ve dört Ceyhan. Peki tamamladık sevgili arkadaşlar. Canlıların sınıflandırılmasına giriş niteliğinde bir video oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.